Gün batımında pilates. İlk kaydımda sesim çıkmamış biliyor musun? İkinci kez çekeceğim. Çok tatlı. <laughs> Başlıyoruz ve bitiriyoruz Fuko. <clears throat> Tamam. Herkese yeniden merhaba. Yeni yılın ilk dersini, ilk akışını kalça ve karına adamaya karar verdim. Bunun için hiçbir ekipman kullanmıyoruz. Yine pilates matımızın üzerinde akışta kalacağız. Eğer bu yılki niyetlerinin arasında bedensel farkındalığı kazanmak ya da onu geliştirmek varsa özellikle bugünün akışında istediğim şey daha çok hareketler içerisinde ne hissettiğine bir bak ve bu hislerini hafızaya atmaya çalış. E, dersin sonunda vücudun ne kadar performans sergiledi ve bu sana nasıl hissettirdi? Bir bunu gör ve benimle çalışmaya devam ederken üç dört ay sonrasında yine bu akışı tekrarladığında aynı etkiyi mi alıyorsun ya da bedeninde ne gibi gelişmeler oldu? Mutlaka gelişme olacak çünkü. Bunu görmek asıl senin buna devam etmek için en büyük motivasyonun oluyor. Bazen sadece gözle baktığımız yerde istediğimiz şeyi görmüyoruz. Bunu görmek için deneyimi tekrarlamak gerekebiliyor. Ama emin ol ne kadar geliştiğini görmek seni kesinlikle bunu düzenli yapmak konusunda daha disipline edecek diye düşünüyorum. Onun dışında çok da lafı uzatmadan aslında hemen hazırladığım tatlı karın ve kalça egzersizine başlayalım istiyorum. Eğer sen de hazırsan seni matına alacağım. Haydi başlıyoruz. Yes. Öncelikle matına benimle birlikte yan oturdun ve bacaklarını kalça genişliğinde açıp ayak parmaklarını da tamamen matı saracak şekilde kapatmaya odaklanarak ellerle dizlerin arkasından yakaladım ve bu destek sayesinde göğsümü elimden geldiğince karşıya doğru açacak şekilde dik bir sırta gelmeye çalışıyorum. Ve bunu kurduktan sonra önce bir diyafram nefesi için, bunu hatırlamak için burnundan ya da ağzından nefesini bırak tamamen. Ve tekrar burnundan derin bir diyafram nefesi doldur. Kaburgalarının sağa sola doğru uzadığını, genişlediğini daha doğrusu bir hisset. Ve nefesi verirken biraz daha o dik kalma işini kendi kendine gerçekleştirebiliyor musun? Ellerden desteği bırakabiliyor musun birazcık? Buna bir bak. Aynı anda ayakları itmeye devam ediyorum bu arada. Bunu çok kez unutabiliyoruz. O yüzden sık hatırlatacağım. Ve diğer bir nefesinle birlikte şimdi başının tepesinden itibaren yukarıya doğru uzadığını bir hayal et. Omurların tek tek açılıyor sanki. Ve nefesini verirken ellerin desteğini bırakmadan kalçayı geriye doğru yuvarla. Sırtına bir C harfi vermeye başla. Bakışların hafif alt karna doğru gelsin.
Ve buradan tekrar öne kapanır gibi kendini getir ortaya ve dikleşip burada yine ilk uzadığım formatı bulmaya çalışıyorum hep. Tekrar nefesi verirken kalçayı sıkarak gidiyorum geriye özellikle. Nefes alırken öne kapanır gibi gelip açtım göğsü ve uzadım. Son bir tane daha yapacağız. Al nefes burada. Verirken geriye omurgayı yuvarla tek tek. Sırtındaki özellikle en üst sırttaki bir açılmayı da hisset, hatta gerginliği hisset. Ve tekrar buradan yavaşça kendini getir ortaya. Bir dik formu bul. Şimdi arkaya gidip kalıyoruz artık, harekete geçiyoruz karın için. Nefes aldım yine. Ve verirken omurgayı yuvarlayarak kendimi götürebildiğim yere kadar arkaya götürdüm. Kalçayı sıkarsan ekstra bir kontrol eklemiş oluyorsun. Bunu unutma. Ve anlattıkça burada kalıyorsun biliyorum ama çalışıyor aynı zamanda bedenin. O yüzden sen de benimle burada kal. Şimdi aldığım diğer nefesle sol eli ileriye uzattım. Sol kolu komple. Ve nefesimi verirken sol kolu dümdüz yukarı kaldıracağım. Bir. Ve tekrar aşağı. Hareketi sadece omuz ekleminden itibaren kol yapıyor. Vücudun diğer tarafı sabit yani. Ve sağ elimle destek almaya devam ediyorum. Ama istersen bu desteği minimuma düşürebilirsin. Daha çok zorlamak istiyorsan kendini. Özellikle fakat bel fıtığı olanlar burada elden desteği bırakmasın önerim. Çünkü fleksiyondayız ve bu eğer karnın yeterince güçlü değilse riskli olabilir. Son bir tane daha ve kolu getirip tekrar tuttum sol bacaktan sağa uzattım bu sefer. Karnı artık hissetmeye başladık bence. En yüzeydeki karnı, özellikle karın kasını. Sağ kol yukarıya al nefes, ver aşağı. Ve iki. Kendini çok yukarıda tutuyorsan farkında olmadan hissi çok fazla gelmeyebilir şu anda karnın. Ne kadar geriye gidersen hareket o kadar hisli olacak, zorlu olacak. Bunu bir hatırla hep. Son iki tane daha. Ve bir tane daha. Ve elimle bir destek alıp önce bir kendimi kaldırdım, tekrar dinlenme yerindeyim burada. Sadece bir nefeslik. Ve nefesimi verirken iyice uzadıktan sonra tekrar omurgayı geriye doğru yuvarladım. Kalçamı sıktım iyice ve tekrar sol kolu uzattım. Fakat hafif bir daire içerisinde gibi. Nefes aldım burada ve nefesimi verirken sadece sırtımı sola doğru çeviriyorum. Belimi değil ve sol elimi izledim bunu yaparken. Bir. Çevrilirken yukarı kalkmak isteyebilir vücut. Bunu bir kontrol etmeye çalış. Zorlandığı için kolaya geçmek isteyecek çünkü. Eğer buna geldiysen biraz daha geriye götür kendini. Son beş tane daha.
Göbek deliğini içeri çekmeye devam ediyorum bu arada. Belimi daha kolay arkaya doğru itebilmek için. Son bir tane daha, ayaklar kalkıyorsa yerden bastır onları. Ve şimdi sol elinle tut sol bacağından, aynı şeyi sağ kol yapacak, sağ gövde. Nefes aldık burada ve nefesi verirken hem beli arkaya daha çok yuvarlayıp sağa doğru çevirdim kendimi ve kolu uzattım. Bir, öne. İki, öne. Kolu mutlaka omzumun hizasında uzatmaya çalışıyorum ve belimden hareket edip etmediğimi görmek için dizlerim hareket ediyor mu diye bakıyorum. Eğer etmiyorsa bu istediğimiz bir şey. Bu belin dönmediğini gösteren bir şey daha doğrusu. Son iki tane daha ve bir tane daha. Tut bacaktan ve kendini yuvarlayarak yukarıya kaldır, bir aç göğsünü iyice. Derin bir nefes aldın yine burada. Nefesimi verirken son kez kalçayı geriye doğru yuvarlayıp gidebildiğim kadar arkaya gittim. Ve artık ileri gitmek isteyenler için yapıyorum bunu. İki kolu birlikte uzattım karşıya. İstersen desteğe devam edip aynı hareketi yap. İki kol birlikte yukarı, bir ve aşağı. Titremen daha çok artacak. Karnı daha çok hissedeceksin. Üç, son iki tane daha. Dört ve son bir tane daha. Beş. Şimdi yukarıda kalıp on saniye tutmaya çalışacağız kendimizi. Dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yavaşça yukarıya doğru yüksel. Kaldır kendini. Kollar yukarıda kalsın önce. Buradan kollarını arkaya al. Özellikle sol el yere tam yerleşsin. Vücudunu sola doğru çevir. Yan karnı çalıştırmak için biraz da side plank yapıyor olacağız. Şimdi sol dizimi büküp sol ayağımı biraz matın arkasına doğru götürdüm. Sağ ayak tabanımı da önde bir yere yerleştirdim. Ayağıma yakın bir yere biraz. Ve elim, sol elim kalçama çok yakın bir noktada değil, çok da uzakta değil. Arasında bir yerde. Sağ kolu açtım sağa doğru ve burada bir nefes alıp nefesi verirken eğer hareket senin için zor olursa dirseğine in mutlaka. Yavaşça kalçamı kaldırıp bacaklarımı dümdüz yapana kadar omzumu elimin üstüne getirmeye çalışıyorum. Ve buradan tekrar çok kontrollü bir şekilde aşağı indim. Bir. Al nefes, buradasın. Nefesi verirken kaldır kalçayı yukarı. Yan karnının çalışmasını hisset.
Aynı zamanda diğer tarafın esnekliğini, sırtın da çok iyi çalışıyor. Al nefes burada. Nefesi verirken kalçayı yukarı gönder, bacaklarını düzleştir. Ve dördüncüsü için iki tane daha kaldı sadece. Al nefes buradasın, verirken tekrar kalçayı kaldır. Esnet iyice sağ gövdeyi ve tekrar dizleri bükerek otur. Son bir tane daha yapıp kalıyoruz. Al nefes burada ve verirken kalça yukarı ve şimdi dizlerimi büküp kendimi itiyorum geriye doğru. Nefes alırken tekrar uzat. Ver nefes. Al. Son üç tane daha. Sırtını hissediyor olabilirsin çok fazla, çok normal. Yer çekimine karşı bizi tutmaya çalışıyor şu an orada. Son bir tane daha yapacağız. Sol yan gövde için. Ve şimdi yavaşça kalçayı koy. Sağ kolunu başının tepesinden sola doğru düşürürken sol dirseğine in. Sağ gövdeyi bir esnet tamamen. Ve diğer nefesle sağ eli yere yerleştirip kalçamı yukarı kaldırıp dört bacak pozisyonuna geldim. Şimdi güçlü bir kalça hareketiyle devam ediyoruz. Bunun için el, omuz ve diz leğen kemiği hizasını ayarladıktan sonra dört bacakta sol dirseğimi sol elimin olduğu yere yerleştireceğim. Sağ dirseğim de biraz bükülü kalacak. Sağ bacağı getirip sağa doğru açtım. Belim artık sağa doğru çevriliyor biraz. Bu sol kalçayı daha da çok çalıştıracak hatta. Burada çevirebilirsin belini. Tekrar burada bir nefes aldım ve ayağımın yerle temasını biraz kesiyorum sağ ayağın. Nefesi verirken bacağı kaldırabildiğim kadar yukarı kaldırıp aşağı dokunacağım bir. Tekrar dokun iki. Bacağı kendine yakın bir yerde tutmaya çalış. Hep arkaya düşmesin. Sağ omzuna çok fazla yüklenip sol elinden desteği kesme hiç. Son dört tane daha. Üç. Sol kalçayı da hissedeceksin. İki. Son bir tane daha. Şimdi yukarıdan bir daireyle bacağı arkaya uzat. Ve arkadan tekrar yana. Kalçanın hareket etmesinde bir problem yok şu an. Ama üst gövdeyi sabit tutmaya çalış. Beline çok fazla kavis vermemeye çalış. Ve şimdi beşe gidiyoruz. Başını da aşağı düşürdüysen onu bir kaldır yukarı biraz daha.
Son iki tane daha. Ve şimdi bacağı açık kalacağım sağ tarafta. Ayağımı yere koydum. Sol elime yükseldim bir ve kalçamı, sol kalçamı sol topuğa doğru düşürüp öne doğru olduğum yerde ne kadar katlanabiliyorsam kendimi ileriye doğru iteceğim. Aldığın nefes sağ iç bacağı doldursun. Sağ arka bacağı da hisset. Ve nefesi verirken beli de yuvarlayarak kendini yavaşça kaldır. Sol ayağını al kalçanın önüne. Sağ bacağı biraz daha sağda bir yerde açık tuttuk. Ve ellerinle destek alabilirsin istersen bacaktan. Kendini tutup böyle bir uzatmak için. Nefes aldım, yine buradayım. Biraz daha iç bacağı hissedebilmek için nefesi verirken öne doğru katlanıyorum. Ve diğer bir nefeste yavaşça kendimi kaldırdım. Ve buradan sağ bacağı içeri alıp tekrar bir oturma pozisyonuna geldin. Bu sefer diğer tarafa bakarak ama. Ellerinle bacakların arkasından tut. Çok güçlü olduğunu düşündüğüm bir hareketin hazırlığını yapacağız birlikte. Ellerinden yine destekle göğsünü karşıya doğru açıp sırtına birazcık arkaya doğru eğim verebilirsin. Ne için? Bacakları kaldıracağız şimdi çünkü ve ister istemez gövden hafifçe arkaya gitmek isteyecek. Sadece böyle omurgayı yığmadığına emin ol istiyorum. Göğsünü açabildiğin kadar aç ve ayaklar pointte kalsın, uzamayı bırakma. Dizlerin birleşik ve nefesinle birlikte elinden geldiğince yine sol bacağı dümdüz yukarı uzatmaya çalış. Bu kadar kalkmak zorunda değil. Ve sağ yukarı. Tekrar sol. Sen daha buraya da bir yere uzatıyor olabilirsin. Önemli olan yine sırtındaki duruşu ayarlamak. Ve üçüncüsü belki daha kontrollü gelecek. Ve dört. Ve son. Şimdi iki bacağı tekrar tut ortada. Birleştir yine. Ve aç göğsü karşıya doğru eğer omurgayı biraz yığdıysan iki bacağı birlikte götüreceğiz. Sadece beş sayı. Nefes al, uzat bacaklarını. Nefes ver. Eski pozisyona. Ben bile titriyorum. O yüzden titremeyi hiç garipseme. Bu kadar kontrolde kalmaya çalışırsan, bu kadar verimli bir şeye dönüştürürsen egzersizi, titremek çok normal.
Son bir tane daha yapacağız. Ve on saniye oradayız. Ve isteyen elleri bırakabilir. dokuz, sekiz, altı, beş, üç, iki, bir. Dizlerini bük, ayaklarını yere koy. Ayak tabanlarını birleştir bir şöyle dizlerini sağa sola doğru aç. Göğsünü karşıya doğru açıp yavaşça öne doğru katlan. İç bacaklarda his daha çok. Ve biraz dinlendirdikten sonra nefesini özellikle omurgayı yuvarlayarak kaldır kendini, aç göğsünü bir. Yan karnın şimdi sağ tarafını yapıyor olacağız. Bunun için olduğum yerde sağa döndüm. Ve sol ayağımı matın önüne, sağ ayağımı matın arkasına gelecek şekilde bir yere yerleştirdim. Sol ayak tabanım yerde. Dizim de yine açabildiğim kadar yukarıda. Sağ elim kalçama birazcık uzak bir bölgede ama çok değil. Ve sol kolu uzattım sola doğru. Artık sol elimi izleyeceğim. Nefes aldım burada ve nefesi verirken yavaşça kalçayı yukarı kaldır. Bacakları düzleştir. Ve tekrar çok yavaş aşağıya. Ver nefes yukarı. Hareket senin için yine çok zorsa dirseğinde yapmayı dene. Ya da sol eli yere koyup ondan belki destek alabilirsin. Son iki tane daha yapıyoruz. Son kez. Şimdi burada kaldım. Sağ elle kendini it ve tekrar düzleştir. iki ve yukarı. üç ve dört ve beş. Şimdi yere koy kendini ve buradan sağ dirseğini yere koyarak vücudun sol tarafını bir esnet. Ve sol elimi de yere yerleştirip kalçayı kaldırıp bu sefer sol tarafı çalıştırmak için dört bacak pozisyonuna geldim. Sağ elimin olduğu yere sağ dirseğimi yerleştiriyorum. Sol dirseğim artık bükülü bir şekilde yerden destekte. Sol bacağımı açtım sola doğru ve kalçamı da birazcık sola çeviriyorum. Al nefes, buradasın. Nefesi verirken sol bacağı kaldırabildiğin kadar yukarı kaldır ve dokundur. iki. Kalçan hareket edebilir, unutma. üç ve dört. Bacağı her seferinde daha yukarı açmaya çalışacağım.
Ve uzatabildiğim kadar uzattım. Son. Şimdi arkaya doğru bacağı getirdim. Bir. Yarım daireye geçtik. Nefes al, buradasın, bir topla kendine eğer çok yığıldıysan. Nefesi verirken yarım daireyle yana. Ve arkaya ve yana. Kalçan yine diyorum kontrollü bir şekilde çevrilebilir şu an, dönebilir. Son beş tane daha. dört, nefesi unutmadan ve üç, dizi hiç bükmeden. iki, haydi son bir tane daha. Şimdi ayağını yere yerleştir. Sağ eline yüksel ve sağ kalçayı sağ topuğa oturtup kendini öne doğru katla gidebildiğin yere kadar. Sol arka bacağı daha çok hissetmeye çalış. Ve yavaşça omurganı yuvarlarken sağ bacağı önüne aldın, sağ ayağını. Solu çaprazda bir yere uzattım ve flex ettim ayağımı. Nefes alıp açtım göğsü karşıya doğru. Nefesi verirken ileri doğru katlanarak uzayacağım. Oh. Tekrar aldığın nefesler bu sefer sol iç bacağa doğru gitsin. Bir diğer nefesten sonra yavaşça kendimi kaldırdım. En son başım kalktı ve ayaklarımın tabanını önde birleştirip biraz da kendime yakın bir yere çekiyorum. Daha çok hissetmek için iç bacağı, ama sen uzakta tutabilirsin. Nefes alıp aç göğsü karşıya doğru ve nefesi verirken tekrar öne doğru katlan. Hiçbir şey tutmadın şu anda. Vücudunun her yeri kendini mata bırakmaya çalışıyor. Yer çekimine bırakmaya çalışıyor. Özellikle üst gövden bırak, ağırlaşsın alt gövdenin üstüne. Bu daha çok dizlerin sağa sola doğru açılmasını sağlayacak. Ve burada bir on saniye daha sadece diyafram nefesinde kaldıktan sonra yavaşça ellerle kendimi iterek omurgamı tek tek yukarı doğru dizeceğim. En son başımı kaldırıp omuzları önden arkaya doğru çevirip taktım yerine. Ve iki.
Son bir tane daha derinleştirmeye çalışarak, büyütmeye çalışarak hareketi. Ve eğer gerçekten bugünkü akışta kimse pes etmediyse büyük bir alkışı hak ediyoruz. Bravo, bravo bize. Bugün yaptığımız egzersizin etkilerini biraz daha hızlı görmek istiyorsan özellikle bu akışı bu hafta üç kez tekrarlamanı öneriyorum. Ee, önemli olan bir gün ya da iki gün kaslarının dinlenmesi için ara vermen. Eğer uzun zamandır egzersiz yapan biriysen her gün de tekrarlayabilirsin. Önümüzdeki hafta pazartesi günü yine yeni bir akışla, yeni bir hafta başlangıcıyla birlikte burada egzersiz yapıyoruz. Yani ben buradayım. Eğer sen de gelirsen çok sevinirim. Kendine iyi bak, hoşça kal.